Merhabalar, Hamarat T V'den portakallı revani tarifi. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. bir çay bardağı portakal suyu, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, üç adet yumurta, bir paket şekerli vanilin, bir adet portakal kabuğu rendesi, bir paket hamur kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker, iki su bardağı su, bir çay bardağı portakal suyu, birkaç damla limon suyu. Yumurtalarımızın üzerine şekerimizi alıyoruz. Mikserle yaklaşık beş dakika kadar çırpıyoruz. Üzerine sıvı yağını, portakal suyunu, yoğurdumuzu, portakal kabuğu rendesini alıp tekrar çırpıyoruz. İrmiğimizi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Unumuzu, şekerli vanilini, hamur kabartma tozunu ekleyip eliyoruz. Bir kaşık yardımıyla hamurumuzu söndürmeden iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız hamurumuzu yağladığımız borcamımıza alıyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz beş dakikada pişiriyoruz. Pişen kekimizi soğumaya alıyoruz. Biz bu arada şerbetimizi hazırlıyoruz. Şekerimizin üzerine suyumuzu, portakal suyunu alıp yaklaşık on dakika kaynatıyoruz. Kaynayan şerbetimize birkaç damla limon suyu ekliyoruz. bir iki dakika daha kaynatıyoruz. Soğuyan kekimizin üzerine ilk sıcağı çıkan şerbetimizi alıyoruz. bir iki saat dinlenmeye bırakıyoruz. Portakallı revanimiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.